Anne! Silersen saçımı sıfıra vururum.
Sileceğim. İster beşe vur, ister altıya vur.
Sen görürsün.
Ha, ben de inandım. Enes iftara gel. Aa! Ne yaptın sen?
P U B G'yi silmeyecektin.
Her yeri saç yapmışsın. Ben P U B G'yi bıraktım, Brawl Stars oynayacağım.
Ya şaka yaptın, herkes biliyor.
Bak şimdi sana nasıl ispatlayacağım. Al işte.
İyi olmuş, zaten bot gibi oynuyordum P U B G'yi.
Bot sensin.
Gelmedi ki za.
Aga be, ıska geçti. Ben drop'a gidiyorum, on üç leşim var.
on üç leşi mi var? Nasıl aldı bu ya?
Bu oyun rekor geliyor herhalde. elli kişi hayatta, on sekiz tane leşim var.
Anne hile mi açtın?
Ne hilesi, ben senin gibi kolsuz muyum? Ya düştüm senin yüzünden. Al işte. Enes oruç tutuyor musun oğlum?
Anne tutuyorum tabii oruç. Dur bir adamlar geliyor.
Aferin oğlum, Allah kabul etsin inşallah.
Kanka canım çok azaldı. Dur da enerji içeceği içeyim.
Yalan söyleme, enerji içeceği içecekmişsin.
Anne oyunda içeceğim.
Oyunda da içemezsin. P U B G'yi gerçekten bu sefer sileceğim oğlum. Bot dolu bu oyun ya.
Sen silersen sil yani, bana ne?
Sen de sileceksin. Ne M S'si biter ne botu biter.
Ben hayatta silmem. Botları vururken böyle demiyordun ama.
Sen karışma, atar atar gidere gider.
Silersen...
Enes sen hani ders çalışıyordun?
Yok annem, gerçekten ders çalışıyorum.
Nasıl ders çalışıyorsun? Kar doksan sekizle beni vurdun.
Anne her yerim ara, telefon falan yok.
Göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz. Bu ne şimdi?
P U B G anne.
Nasıl yakaladım ama?
<laughs>
Enes sen matematik sınavından kaç bekliyordun?
yüz bekliyordum.
Beklediğinden seksen beş çıkart bakayım kaç kalıyor?
Nasıl ya? Başkasının kağıdını okumuştur. on kalıyor.
Daha eksiltmeyi bilmiyorsun sen. Nasıl on kalıyor? on beş kalıyor.
Neden on beş aldığımı söyleyeyim mi sana?
Neden?
Çalıştığım yerden çıkmamış.
Mantıklı. Oyunla ilgili bir şey sorsalar da on beş almazdın.
<laughs>
Enes P U B G'de hesabım bam yedi oğlum. İki telefondan da denedim, olmadı.
Anne vallahi bu aralar herkesin hesabında sıkıntı var ya. Yemek hazır mı?
Hazır hazır, iftara az kaldı, yemeğe gel.
Annem benim be, geliyorum.
Ben sana bam yedim diyorum, sen yemek diyorsun.
Aa şeyim.
Enes vakit geçmiyor oğlum. Gel iftara kadar P U B G oynayalım seninle.
Nereye oynuyoruz? Dün sildirdin ya.
Tekrar yükle, vakit geçmeyecek yoksa.
Yüklerim de yani silmedim zaten, belki ileride kararın değiştir diye.
Seni denemiştim silmiş misin diye. Hemen siliyorsun.
Bu top bana nasıl geldi ya?
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Canlı dersteyim anne.
Var sende bir şey ama hadi hayırlısı.
Ne canlı dersi anne, abim P U B G oynuyor.
Hadi canım. İyi dersler.
Enes, dokuz Mayıs senin için ne ifade ediyor?
dokuz Mayıs mı? Bir şey ifade etmiyor.
Nasıl etmiyor? Bir şey ifade etmesi lazım sana.
Allah Allah. P U B G'ye yeni güncelleme mi geliyor?
Anneler günü geliyor, yazıklar olsun.
<laughs>
Enes, anneler gününde bana ne alacaktın sen?
Bilmiyorum ki ne alacaktım.
Royal Pass alacaktın. Bayram geldi, hala almadın.
Aa, bayramını da kutlamadım ben senin. Anne bayramı mübarek olsun. E, hani para?
Sağ ol, hadi bakalım.
Vallahi elli. Anne Royal Pass için bu yetmez bak. Bunu da alayım. Tamam. Ha şimdi oldu.
Bende para kalmadı, böyle ben kendim de alırdım. Enes bırak artık şu P U B G'yi, M dört yüz on altıyı, A K'yi.
Anne dur bir son üç adam.
Kardeşinin ödevlerinde yardımcı ol.
Alan daralıyor. Bekle birinci olayım. Yapacağım ödevlerin hepsini yine.
Sen mi yapıyordun çocuğun tüm ödevlerini?
Düştüm. Ya eksi yedim ya.
Enes bırak şu P U B G'yi de perdeyi takıver oğlum.
Tamam anne, takacağım şimdi.
Aferin oğlum, buraya bırakıyorum.
Of, ne perde takması biter ne çöp atması. Yere de nasıl atmış ya. Allah'ım ya Rabbim.
Enes arkandan konuşuyor.
Arkamdan mı konuşuyor?
Arkan.
Yüzüme söyle ne diyeceksen.
Oh yandı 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 be.
Sen de P U B G'yi sil, Brawl Stars'ı beraber oynayalım.
Çok güzel bir fikir. Hemen bana da öğret, siliyorum.
Oo, dalga geçme, sen silmezsin, biliyorum ben seni.
İnanmazsan inanma, vallahi sildim ya. Silmediysem uzaylı olayım.
Yok, sen hayatta P U B G'yi silmezsin.
Yalan borcum mu var sana? Sanki yalan söyleyeceğim.
Bak ben nasıl oynuyorum, nasıl oynuyorum bir bak. Ay ne oldu sana?
Oh ne olmuş bana ya?
Enes hadi ders çalış oğlum.
Anne dişim çok ağrıyor.
Tamam o zaman dişçiye gidelim.
Çok mantıklı. Doktora gidecek kadar ağrımıyor.
Aman be, sana da iyilik yaramıyor. Enes hadi gel P U B G oynayalım.
Tamam hadi oynayalım.
Ders yap deyince dişin ağrır, oyuna gelince tamam.
Oh! Şşt. Ha? Ne oldu? Ula Denyo. Bırak kitap okumayı, P U B G oynasana. Saçmalama, sonra annemden terlik yiyeyim. Korkak. Senden bir cacık olmaz. Ne güzel birinci olacaktın. Ben mi korkacağım? P U B G'ye giriyorum.
Hani kitap okuyordun sen? M dört yüz on altı sesi geliyor. Beni kandıramazsın.
Bu nereden geldi? Enes, evde ekmek bitmiş. Git ekmek al da gel anneciğim.
P U B G oynuyorum, gidemem.
Tamam Enes, bu yaşta ben giderim akşam akşam.
Kapatma kapıyı, tamam ben giderim. Kaç ekmek alınacak?
Bir ekmek anneciğim.
Bir ekmek için markete mi gidilir? Yesen ne olur, yemesen ne olur?
Military Poşiki devam ki. Hadi bakalım, inşallah M dört yüz on altı Kar doksan sekiz bulurum.
Kanka geldim, oyuna giriyorum şimdi.
Düştüm, alanı öleceğim. Yardım edin, kaldırın beni ya.
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Oh, ah dişim dişim dişim. Arkadaşlar ağrıyan dişime geldi, dudağım patladı. Şuradan takip ederseniz çok sevinirim ya.
yirmi bin U C harcadım, kuzgunu çıkartamadım.
Yok artık. Getir bakayım.
Al bak şuna.
Bakayım.
İyi de sen kuzgun kutusu değil Godzilla kutusu açmışsın.
Godzilla kutusu da neymiş?
Anne ya sen gerçekten bırak bu oyunu.
Bırakmayacağım. on bin daha basacağım, kuzgunu çıkaracağım.
Oh!
Sonunda kuzgunu çıkardım oğlum.
Oo yaşa.
Bak.
Bakayım. Bu kuzgun değil ki. Çantası bu anne.
Hadi be sen de.
Vallahi. Seni kandırdım.
Anneyle dalga geçilmez.
Oh!
Please let me be born next to the fertile Mississippi River. No, I'd have to get placed in the Sahara. Forget it. Maybe if I go to Casablanca, I'll get
<laughs>
Enes ne yapıyorsunuz siz burada?
Ders çalışıyoruz anne.
Aferin size oğlum. Fatih'in annesine de söyleyeceğim ders çalıştığınızı.
Hadi kanka hadi. Drop düştü şuraya. Drop düştü.
Bu sesler ne böyle ya? Allah Allah. Kar doksan sekiz sesi geliyor. Hani ders çalışıyordunuz siz? Hayal kırıklığına uğrattınız beni.
Ah!
Enes, jiroskopla oynayamıyorum oğlum. Kapatır mısın?
Ver kapatayım.
Al kapat. Çok kanser oldum ben.
Al kapattım.
Teşekkür ettim. Hadi birinci olacağım şimdi. Hadi.
Anne bu ne? Jiroskop kapattım ya.
Ne bağırıyorsun? Ben araba yarışı oynuyorum. Al işte çarptım.
Oh! Enes sınavlar yaklaşıyor. Derslerini çalışıyor musun anneciğim?
Çalışıyorum anne. İstediğin soruyu sorabilirsin.
Tamam. İstanbul'u kim fethetti?
Dur düşünüyorum. İstanbul'u kim fethetmiş? Fatih Sultan Mehmet.
Aferin anneciğim sana. Peki ülkemizin başkenti neresi?
Ülkemizin başkenti neresi? Hay aksi şarj bitti ya. Poşinki.
Ne? Poçinki mi?
Anne ya.
Oğlum bir şeyin var mı?
Ben sana küstüm. Şuradan takip ederlerse affediyorum seni. Enes bana Royal Pass al oğlum.
Almayacağım.
Alacaksın. Brawl Pass al o zaman.
Hayır.
altmış hoca at bari.
Yok.
Bedava tavuk at bari. Popülerliğim yükselsin.
Bak o olur.
Yazıklar olsun. Uçak atacaksın.
Tamam atacağım.
Enes ben dışarıya çıkıyorum. Evdeki işleri hallet, kardeşine de göz kulak ol.
Oh be gitti. Ya çabuk dönerse eve?
Enes ev işlerini mi hallettin? Maç mı izledin? Kesin maç izledin sen. Bütün işler duruyor. Kardeşin öbür odada kalkmış ağlıyor. Aferin Enes sana.
Oh! <laughs>
Enes P U B G'de bir hile buldum. Buggy ile Military'den Pochinki'ye beş saniyede gidiyorum oğlum.
Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım.
Bak şimdi buggy ile nasıl uçacağım. Ee, niye kapandı şimdi bu Enes?
Ne bileyim oyun mu attı?
Lak mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Tekrar gireyim. Eyvah! Hesabım bam yemiş. Tüh!
E hile kullanırsan olacağı bu. <laughs>
Zaten kuzgunlu çarım bam yedi. Sinir etme Enes beni.
Enes, babalar günü hediyesi aldın mı oğlum?
Aldım tabii canım, bu çantanın içinde bak.
Aferin oğlum. Bakalım ne almışsın babana. Bakalım ne almışsın. Babana P U B G kaskı mı aldın? Üç kask mı aldın?
<laughs>
Enes ya. P U B G oynarken M iki yüz kırk dokuzum tutukluk yaptı. Oynayamıyorum. Şuna bir bakıver oğlum be.
Bana ne? Hafta üniversite sınavım var. Ders çalışmam lazım.
Sınava son bir hafta kala mı aklın başına geldi ders çalışıyorsun?
Annem son hafta daha akılda kalıcı oluyor bilgiler.
Öyle bir şey mi var? Anneni kandıramazsın. Bu da sana son dakika golü.
Kankam militeri atlayıp durma, düşüyoruz. Poşinki atla.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Annem ders çalışmaya devam işte. Buradan takip ediyorum, buradan da notları alıyorum.
Aferin oğlum. Sınav yerleri açıklanmış. Sen nerede gireceksin sınava?
Poçinki'de gireceğim sınava.
Poşinki'de sınava mı girilir? Georgopol'da gir istersen.
Uf, sınav çok kötü geçti ya. Eve girmesem mi acaba?
Sınavın kötü mü geçti? Gel eve çabuk.
Sorma anne, sosyal mesafeden kopya bile çekemedim.
Kopya mı çekecektin bir de? Erangel'da alan kaç defa daralıyor deseler bilirdin değil mi? Şimdi.
<laughs>
Enes bugünkü sınav nasıl geçti oğlum?
Çok güzel geçti.
Aferin bak, çalışınca nasıl oluyormuş o?
Çalışmadım ki. Salladım geçtim. O piti piti.
Ne demek o piti piti? Çalışsaydın şaşardım zaten.
Oh!
Enes artık oyundaki M dört yüz on altı beni kesmiyor. Gerçek M dört yüz on altı istiyorum ben.
Gerçek M dört yüz on altıyı nereden bulacağım be?
Nereden bulursan bul. beş elli altı takacağım.
Yani yedi altmış iki takamazsın zaten.
Bir tane de kar doksan sekiz ayarlarsan takarım.
Oh!